İnsanların nerede hata yaptığını ve gerçeğin nerede değişmeden kaldığını biliyor musunuz? Cevap, iman ve bilginin birbiriyle çelişmediği, tek bir dil haline geldiği zamandır. Merhaba arkadaşlar. Bu video, doğa ve kutsal yazıların tek bir ilahi gerçeğin iki tezahürü olarak bağlantısı ve hata yapanın hakikat değil, onu yorumlayanlar olduğu hakkındadır. Devam etmeden önce lütfen beğenin ve abone olun, burada birçok ilginç, faydalı ve gizemli şey öğreneceksiniz. Hakikat neden ikili değildir? Galileo'nun kutsal yazılar ve doğa üzerine düşünceleri. Galileo şöyle demişti, hakikat hakikatle çelişemez. Kutsal yazılar ve doğa, tek bir ilahi planın iki dilidir. Yalan söylemezler, ancak onları anlamadan yorumlamaya çalışanlar yanılıyorlar. Birinin inançlarına uyum sağlamaz ve kutsal yazılarda kolaylık olsun diye anlamını değiştirmez, yalnızca yüzeysel okuyan kişi yanılıyor. Bilgelik, iman ve bilgiye karşı çıkmadığınızda, onları birleştirdiğinizde doğar. Gerçek arayış, hem göğü hem de yeri, hiçbirini çarpıtmadan duyabilme yeteneğidir. Hakikat birdir, yalnızca yorum onu çarpıtır. Hem doğayı hem de kutsal yazıları dinleyin, ikisi de gerçeğin sesiyle konuşur. Bilgelik, onu kendi ihtiyaçlarına uyarlamakta değil, anlama yeteneğinde yatar. Kutsal yazıların ve onu kendi isteğine göre yorumlayanın hatalı olduğunu her zaman unutmayın. Düşüncelerinizi yazın. Bir şey duyarsanız, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.